Balığa denizden başkası azaptır. Canına canan bulunca insan tamamdır. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkartır. Bunca şair yanılmış olabilir mi? Ey gönüllerin efendisi aşk, ya üzerime toprak gibi ısla. Vay kaderimin ta kendisi aşk. Sorgusuz sualsiz emrinde bu zat. Ne yaparsan yap, aşk ile yap. Ne dedin değil, nasıl dedin olay. Açılır kapılar ardına kadar, kalpten gülersen kalanı detay, gerisi kolay. Ne yaparsan yap, aşk ile yap. Ne dediğin değil, nasıl dediğin olay. Açılır kapılar ardına kadar, kalpten gülersen kalanı detay, gerisi kolay. Ne yaparsan yap, aşk ile yap. Ne dediğin değil, nasıl dediğin olay. Açılır kapılar ardına kadar, kalpten gülersen kalanı detay, gerisi kolay. Kalanı detay, gerisi kolay.
Evet, merhabalar.
Merhabalar.
İsmin nedir?
Ayhan.
Ayhan, kaç yaşındasın?
yirmi.
İlk defa mı katılıyorsun o sese?
İlk defa katılıyorum.
Çok güzel bir şarkı değil mi bu?
Sevgili Kenan'ın.
Ee, aynen. Kenan inanılmaz şarkılar yapıyor.
Harika.
Gerçekten ben de onu çok severim.
Evet.
Ee, ya böyle şarkılarda çok yer olmuyor yani sesini gösterebilmek için. O yüzden bu tür şarkılarda kendince bir şey bulman lazım. Hani bizi böyle etkilemek için. Çünkü name yapabildiğin hiçbir yer yok. Ne bileyim çok tizleri yok. Çok düz giden bir şarkı olduğu için o ekstra bir şeyi bekliyoruz aslında. Ve bu şarkıda bugüne kadar çok fazla o etkiyi ben alamadım. Birkaç kez duyduk bu şarkıyı burada.
Yani nakaratı evet.
O yüzden dönemedim ben.
Hiç önemli değil.
Ama sesin çok güzel.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Ee, çok da yakışıklısın.
Teşekkür ederim.
Tekrar katılmak istersen seve seve bekleriz. Önümüzde.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Teşekkürler.